Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni e, karakter gelmiş, yeni haritalar gelmiş ve yanımda kardeşim Asaf var. Birlikte hediyelerimi açacağız. E, yeni karakteri deneyeceğiz ve birkaç tane maç yapıp videoyu kapatacağım. Evet, ilk öncelikle yeni gelen karakteri denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Gerçekten güzel bir karaktere benziyor. Gördüğünüz gibi. Ee, daha gelmemiş ama e, destansı iyi bir karaktere benziyor arkadaşlar. Hemen eğitim alanına gidip deneyelim karakterimizi. Evet. Şimdi e, ilk önce şunları deneyeceğiz arkadaşlar. Burada bayağı iyi vuruyor. Evet, iki seferde öldü bayağı. Bu ne? Süper gücü. Bu ne? Ne bu arkadaşlar? Arkadaşlar eğer biliyorsanız yorum, yorumlara yazabilir misiniz? Ben anlamadım süper gücünü. Evet. Şuradaki robotu da yenelim. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu bayağı zor olacak. Şu süper gücün de ne anlama geldiğini öğrenebilseydim. Aa, bir dakika. Vuruyorum. Ama canım gitmiyordu az önce. Neyse. Takmayacağım. Şuradaki robotlara bakalım. Bunlar tek seferde gidiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Ben karakterin atışını falan beğendim açıkçası. Ama e, süper gücün ne anlama geldiğini öğrenemedim. Şimdi birlikte e, benim ücretsiz kutularımı açalım. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Bugün çok umutluyum. Gizemli'ye kadar gidebileceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, hemen şuradaki e, ücretsiz paketi almak için dokunun yazısına alıyoruz. Bu arada bilmeyenler için e, bunda bir şey olsun. Bakın bunlar verdi. Çok da bir şey vermedi açıkçası. Neyse, burada da ücretsiz bir hediyemiz varmış. Hemen bakalım. Evet, on beş altın. Sonra evet. Şimdi birlikte e, oyuna gireceğiz. Asaf, nasıl bir oyun istersin? Hangi oyuna girelim?
Ee, bir bakarım. Hı. Şu.
Ee, knockout'a gidelim ama şu knockout'a.
Ben yeni oyunlardan oyn- oynarız diye düşünmüştüm. Gördüğünüz gibi Brawl Hockey diye bir şey gelmiş. Aa, yeni bir knockout da varmış. Tamam.
Evet abi, işte ben de buna girmek istedim.
Tamam, yeni knockout'a girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunların özelliği ikiye iki olması benim çok hoşuma gitti açıkçası.
I'm only here for the trophies.
Hadi gelin bakayım. Gelin. Hayır, öldüm.
Ben son...
Asaf kaç ondan, kaç, öldürecek.
Ah!
Ya arkadaşlar, karaktere gıcık oluyorum.
Neyse şimdi... Abi bekle, ben şimdi onların ikisini birden öldüreceğim. Bitti.
Hayır hayır hayır. Ben de gittim. Ya ben niye ölüyorum sürekli? Emizle. Evet arkadaşlar, yine de Asaf Frank olduğu için bayağı güçlü bir dakika. Ben Frank'i seçebilirim. Frank'i çok seviyorum.
Evet ve ben Frank'i bayağı bir geliştirdim.
Hmm.
Yani on bin seviye mi? on iki gibi bir şey oldu.
Asaf gittin mi?
Evet.
Hayır. Arkadaşlar kaybedeceğiz.
Evet.
Neyse olsun. Gitti.
Tek tek.
Benim canım niye hala gidiyor?
Abi çünkü bazen öyle olabiliyor.
Tamam.
Bazı karakterlerde öyle.
Tamam. Birazcık birazcık bekliyorum. Dumanlar gelsin diye. Bakalım nasıl olacak. Evet, gidiyorum.
Ha, dumanlar yok bunda.
Var. Dumanlar her oyunda var. Arkadaşlar nasıl? <laughs> Arkadaşlar ben nasıl kazandığımı bilmiyorum şu anda.
Evet arkadaşlar. Ee, kazandık gördüğünüz gibi.
<laughs>
Nasıl kazandık anlamadık.
Ama gerçekten güzeldi. Ee, ben bayağı iyi oynuyorum galiba ama bunun farkında değilim.
Ve benim de yüz tane, bin tane mi? Evet.
Arkadaşlar şimdi ee, e, basket savaşı var iki iki. Basket savaşına gireceğiz.
Ben arkadaşıma girmiştim bayağı bir.
Evet, şimdi ben e, bu buz ışıklısı e, Toy Story Toy Story anlaşmalı e, sezonda gelen bu karakteri çok seviyorum. O yüzden bununla oynayacağım.
Ama Frank daha iyi, onu söyleyeyim.
Yo, Frank Frank'i yenebiliyorsun bu karakterle. Frank evet çok güçlü vuruyor ama
Aa, biz bununla değil.
Evet, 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 evet. Hayır, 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 hayır. Asaf. Asaf saklan. Ya girmedi ya şuna. Bir yer öleceğim.
Koruyorum.
Ölmemek için çırpınıyorum arkadaşlar.
Onun canını doldurdum. Ama ben buna izin veririm.
Arkadaşlar niye donuyor oyun?
Bilmiyorum. Ya hayır.
Asaf at şunları.
Hadi gir gir.
Yay. Gir.
Hayır.
Niye girmiyor ya? Bir de bir kopukluk oluyor.
Girmiyor.
Donuyor. Evet.
Dondu arkadaş, öldü.
Asaf öldür şunu.
Atarım. At bakayım. Ya gir.
Hadi niye girmiyor bu ya?
Benim evime alakalı ya.
Değil değil. Top girmiyor.
Ya.
Ama onlarınki girdi.
Nasıl?
Bekle bekle, ben çok hırslandım şu an.
Öldüm. Ama geliyorlar.
Ya şu topu ben bir... Keşke süper güçle atsaydım ya.
Ya. Aa, bak şu karakter çok sinir oldum.
Ya onlar nasıl atıyor? Çok sinirlendim. Asaf koru beni.
Ya. Bunlar nasıl atıyor, biz niye atamıyoruz?
Asaf öleceğim. Hadi ya girsene. Oo girdi.
Çok iyi.
Girdi. Arkadaşlar birazcık donuyor ama sorun değil şu an.
İkisi de birden. Şunu da öldür.
Evet Asaf bir daha sokman lazım.
Tamam.
Çünkü yirmi saniye kaldı.
Soktum.
Yay! Arkadaşlar eğer bir puan daha atarsak kazanıyoruz. Ama e, çok azıcık bir zaman kaldı.
Abi çok topa. Geliyorlar.
beş, dört, üç, iki, bir. Evet uzatmalar, uzatmalar. Atıyorum. Hayır atamadım.
Hayır. Aa.
Evet Asaf çok iyi bir dondurma yaptı.
Ben burayı tutuyorum. Ortayı tut.
Asaf topu niye orada bıraktın?
Ben, ben bırakmadım.
Sen bıraktın. Aa yeter ama.
Aa yeter. Kokulu çorap gibi. Abi.
At onu çorabına, at onu, at onu.
Aa! Aa! Girmedi. Aa, aa.
Arkadaşlar birazcık donuyor oyun. Bunun neden kaynaklandığını bilmiyorum. Asaf atacak ha. Asaf onu öldürebilirsin.
Oldu. Yeter.
Hadi bunu atarsın, tutarsın. Hadi Asaf gel şunu.
Yeter yeter. Sen de şunu yan.
Arkadaşlar berabere kaldık.
Beraber. Evet. Hepimiz üzüldük.
Ama ben ben kaç kişi öldürmüşüm?
Berabere kaldık. Asaf on yedi kişi vurmuş. dört kere ölmüş. Ben bir kişi vurabilmişim. <laughs> yedi kere ölmüş. Evet. Böyle bir dengesizlik olamaz. Ama Asaf bayağı iyi oynadı arkadaşlar.
Evet.
Ama berabere kaldık. İlginç bir maç oldu.
Evet.
Ama top girmiyor potaya. O birazcık sinir bozucu arkadaşlar. Ben bu basket maçını oynamam ya. Birazcık sinirim bozdu.
Evet.
Neyse. Brawl Hockey diye bir oyun var. Bunu da e, girip bir deneyeceğiz hemen.
Buzz Lightyear to the rescue!
Orada. Ben bir saniye girdim.
Batteries are fully charged and ready to go.
Evet. Rakiplerimiz çok güçlüler. Çok gü- Hayır!
Hayır. Nasıl?
Nasıl? Nasıl? Tabii nasıl? Asaf atacak onu.
Atamayacak. Hayır.
Ya arkadaşlar çok güçlüler ve bu taban kayıyor birazcık. O birazcık kötü oldu.
Ver bu topu. At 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 at.
Belki atacağım. Evet. Hadi bir gol daha. Hadi bir gol daha. He he he. He he he.
Hayır, kırdım geçtim.
He he he.
Sen onlarla uğraş.
Hadi hadi hadi. Asaf çabuk at, çabuk at.
Tamam.
Çabuk at. Evet. Mük oldu gerçekten. Asaf alırsın. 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 Aldın mı?
Evet, aldım onları hakkını.
Tamam hadi çabuk götür topu, çabuk götür.
Süper gücümle.
Evet, mükemmel bir oyundu.
Yine süper pizza.
Bu buz hokeyi e, kolay aslında. İlk başta zorlayabilir birazcık ama bana göre çok iyi bir oyun. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık e, pizza kazandım galiba. Bu pizzalarla ne alabiliyorsam ondan alacağım.
Ben de birazcık daha pizza kazandım.
Aslında şu doksanlı paketten istiyorum ama şu an yetmiş yedi tane pizzam var. Yani e, aslında biraz daha pizza kazanırsam bakayım görevlere.
Baba diyorum.
Evet, e, eğer e, buz hokeyini üç kere daha oynarsak e, belki alabiliyoruz. Ama e, ama e, şu anda e, buz hokeyine girmeyeceğim. Videoyu bitireceğim. Daha fazla e, Brawl Stars videosu istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Ve bye bye.